Merhaba, herkes kanalıma hoş gelsin. Herkese günaydın bir de. Bugün bizim pikniğimiz var ama suya onun suyası değil. Biz bunu Antakya'da Zahter'deyiz. Böyle zahterler mis gibi kokar. Bakın, koklayayım. Çok güzel değil mi? Şimdi size ne yapalım biliyoruz değil mi? Yani şöyle bunu geçen gün kullandık.
Ben görünmeyeyim.
Bir sonrakine geldik işte. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Bu zahter biliyorsunuz, anlattım az önce. Her şeyi biliyorsunuz ama ben de size anlatmayı istiyorum değil mi? Bakın bu kavanoz, bu onun, bu onların kapağı. Böyle kapatılıyor. Bakın bu onun değil mi?
Evet.
Limon, kavanoz, kapak, tuz. Bunun ne? Pul biber,
Sen söyle Furkan.
Pul biber
limon suyu, zeytinyağı
ve zahter.
ve boş bir kap. Keşke bu kokuyu alsanız, gönderebilsek ama gönderemiyoruz.
Evet, zahterimiz çok güzel kokuyor.
Koklasanız keşke.
Oh. Anne sıra neydi?
Suya neydi?
Malzemelerimizi katalım.
Tamam.
Yok, zeytinyağımız en sonda Feyza.
Zeytinyağı biraz daha var. En son koyalım bunu.
Şimdi biraz kekik koyalım.
Kekiğimizi koyduk buraya anneciğim.
Hadi koyun. Ellerinizi yıkadınız temiz temiz. Kat bakalım kızım.
Neydi?
Kekikten biraz daha kat.
Kaldığımız yerden devam edelim. Eğlenceli değil mi?
Evet. Çok eğlenceli değil mi?
Hadi bunu alalım.
Alalım birazcık.
Şimdi pul biber, pul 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 biber. Ay.
Dikkatli ol acı.
Tamam.
Biraz daha katayım.
Azıcık kat abicim. Olur mu? Birbirimize iyi davranmamız güzel. Çok katma.
Oh, yere düşmedi.
Evet.
Anne aynı kaşıkla mı devam edeyim?
Evet, devam edebilirsin.
Hadi devam edelim. Azıcık da ben katayım.
Ah, bu da senin.
Birlikte katalım. Başka ne katacağız?
Yarım limon da koy bakayım.
Abi şu kısırı kaldıralım. Ay, kirlenmiş.
Çıkarttım.
Yarısını dök kızım. Yarısını dök.
Hepsini dökme.
Yeterli.
Yeter.
Tamam. Şimdi kaşığı alıp karıştır bakalım.
Bunu karıştıracaksın.
Peki bu kekiğin faydalarını biliyor musunuz siz?
Evet.
Ben biliyorum.
Sayar mısınız?
Cildimize faydası var, saçımıza faydası var. Hem de gözlere çok faydası var. Belimiz ağrıdığında çay yapıp içeriz. Karnımız ağrıdığımızda çay yapıp içeriz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen ne yaptın? Karıştırmaya devam. Daha sonra ne yapıyoruz Feyza bunları karıştırdıktan sonra?
Evet, buna koyuyoruz. En sonunda onu katıyoruz.
Peki kapak olarak limon mu koyuyoruz?
Evet, limonu koyacağız.
Tamam.
Annem haber verdiğinde yani.
Tamam.
Yerdekileri de almıyoruz. Onlar pis olabilir.
Çekil.
Şimdi zeytinyağı katıyoruz ve karıştırıyoruz.
Ve zeytinyağı biraz ağır.
Şimdi
Bunu ben dökerim.
karıştırma işini bana bırakın. Kasık.
Ben
Şöyle.
döktüm. Daha fazla dökeyim mi anne?
Karıştırıp bakalım. Benim güzel yardımcılarım.
Biz sana yardım edeyiz annem.
Güzel kızım, eline sağlık.
Sen bizim annemizsin. Biz sana yardım ediyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de benim canımsınız.
Arkadaşlar bir önceki videoyu izlediniz mi?
Evet.
Bir önceki videoyu beğenin. Şimdiki video bitince bunu da beğenin ve abone olun ikisine de.
Morun. Hem de bütün hepsini biz çok yapayız. Ve ye.
Oh, teşekkür ederim.
Şimdi kavanoza doldurma zamanı.
Şimdi ay ya ellerin lezzeti gitmiş.
Ay kız zor oluyormuş. Ellerimin lezzeti geçsin.
Hep beraber.
Gel Feyza, gel Feyza, hadi gel yardım et bana.
Ay, yardım edeyim. Ellerimiz kirleniyor ama yıkayacağız değil mi?
Önce sen koy, ben koyayım.
Ay, ay.
En son yıkarız.
Neyse ya yıkayız.
Son kavanoza sen bak, küçük koyacağız bu kavanoza, neredeyse doldu çünkü.
Fazla artık. Doldu bak. Ya birazcık
Arkadaşlar dolduğunda elimizle iyice bastırmak gerekiyor. Bakın böyle. Daha fazla alsın diye içine.
Şimdi açalım sana.
Şimdi aşamaya geldik.
Ay.
Ay kaydın. Şimdi bu kapak benim, bu limon senin. Şimdi bunları kışın afiyetle yiyeceğiz.
Çok güzeldi.
Al kapağını sen. Bunu sen kapat.
Ay yağlıymış da.
Biraz yağlı olacak.
Elime siliyor. Ben yapamadım.
Anne ben sıkıldım.
Anne ben sıkamadım da.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz. Bu
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
limonlardan kaldı da.
İki tane sarı limon kullandım.